Bu ayrı oğlum.
He.
Ha siktir. Ha siktir, benim duruşa bak
Yok lan bu şey.
O siktir Jirox'un
Kemal, benim duruşa bak. Ananı sikeyim.
Avele bak amına koyayım.
Lan doğru konuş, sikerim ha.
<laughs> amına koyayım, bunun Mercedes'i var işte.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Bu profilin sahibi Mercedes sahibi.
Ağzının suyu akmış. Ben burada bir de şey yaptım ya, kara kedi oldum ya bu turnuvada. Goy goy çevirdim amına koyayım.
Emre'nin duruşa bak hele.
Emre'nin duruşu bak aynen aynen.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Emre ne zamandır linç yemiyor? Bir Erik Dalı giyime girer misin kanka? Bir şey göz orada gözükecek.
Bu zamanlar. <laughs> Erik Dalı giyeyim mi?
He bir gir gir. Bir Emre'nin linci var artık.
<laughs> Bak bizim.
Ananı sikiyim.
Kanka olaya bak amına koyayım.
Ananı amını sikeyim.
Ananı
Oha!
Oha.
sikiyim.
Benim on bin lira yıllık amına koyayım direkt yani söyleyeyim.
O kadar da abartma amına koyayım sen de.
Harbiden amına koyayım sen de bir
Zafer abime helal olsun, ona laf yok mu?
Biz orospu çocuğuyuz galiba amına koyayım.
Ulan az önce şuradaki parayı çekilişle verdim. Biz niye laf yiyoruz? Ben anlamıyorum ki ya.
Adam adam kıyafete değil demek ki buraya harcıyor. Helal olsun.
Vay be.
Zafer kim amına koyayım demiş. Para sizde, şöhret sizde. Oha be. Ananı satayım ya. Şunu da bir açalım da.
Kemal.
Jirox'un Merso'yu da koysana da şuraya.
<laughs> Ya orospu şunu açıp durma durma şunu
Oo amına koydu. A
Şunu da bir açalım da
Oha be!
açıp ya.
amına koydum.
gece gece bir
Paraya bak.
Amına koyayım günlük linç ya.
Paraya bak amına koyayım.
gece gece bir hoş olsun içimiz. Parayı kim
İşin
Orospu.
şurada.
işin kötü yanı bunun siyahı da var ya.
Oğlum bu benim senelik şey dönemlik okul harçlığım lan.
Yok on iki tövbe sövdürecek bana şimdi ya.
Ne oğlum, ben okuyorum artık. Arkadaşlar ben üniversite sınavını barajı geçmiş bir birey olarak konuşuyorum burada. Affedersiniz ama barajı geçmiş bir birey olarak diyorum ki heh.
Oğlum bir şey diyeceğim bu arada. Kemal de biliyor. Hediye oğlum.
Evet.
<laughs>
Bu nere ne hediyesi amına koyayım ya. <laughs>
Kanka Kemal açıklasın hemen. İngiltere'den bir abimiz getir.
Eray Özkenar.
Benimkine baksana, şeffaf kargo amına koyayım fazla hepsi. Orospu ne açtı?
<laughs>
Eray Özkenar.
Bak benimki şeffaf kargo direkt. Amcık Eray ne amına?
Amcık Eray diye sayfa var amına koyayım.
Bun... Ya ya bu
<laughs>
Çok iyi sayfa lan.
Kemal benim Instagram'a girip etiketlenenlerine bakar mısın bir?
Sen, siz nasıl bir kitlesiniz oğlum, siz nesiniz?
Gir gir. Kanka tam göt deliği amına koyayım.
Lan Google nerede? Oğlum Google sesi niye yok bende Google'ın?
Suskunluğumu hafife alma.
Google.
Kemal benim profile gir.
Konuşursam ağır gelir, kaldıramazsın.
Bir şey diyeceğim. Oha, yeni bir şey öğrendim lan. Buradan şey açınca, ses açınca buraya öyle geliyormuş. Onu yeni öğrendim ha.
Bak orayı söylüyorum sana.
Ben hep burada duruyor zannediyorum.
Gir benim profile bir.
Nur giriyorum. Eray.
Oradan etiketlenenlere gir.
E, tehlike olmasın, bir kendin bak istersen.
Ya o hayır hayır bir şey yok.
Tamam bir dakika, bir, bir şey. Mesaj geldi de bir dakika.
He tamam.
Dur babam bir şey attı, bir dakika. Açalım.
Adam yayındayken WhatsApp takılıyor ya.
Oğlum baba.
Bu da böyle bir rahatlık Eray. Ne yapacaksın?
Harbi.
Babam bir şey açtı diyorum babam.
Ya bunu diyen de Instagram'da kızlara cevap atıyor.
Kim amına koyayım o? Jurox mu?
E bunu indiremiyorum ben, niye?
Sen amına koyayım. Ben bakıyorum Eray yayındayken kızların fotoğrafını falan beğeniyor.
Çarpılacaksın amına.
İndiremiyorum ki. Bunu gösteremem ekrana ya. Heh, buldum indirmeyi, tamam.
Vallahi ondan vurdun. Ondan vurdun. Evet, seyirciler de alkışlıyor.
Baba mahallenin çocuklarına niye artistlik yapıyorsun sen, ondan vurdun?
O benim kitle lan, mahallenin çocukları değil amına koyayım.
He senin kitlen, pardon lan, ben dedim.
Benim benim kitle buluşma yaptı geçen Mehmet amcayla.
Pardon. Tamam pardon Erenki. <laughs> Of, etiketlenenlere girdim Eray.
Gir kanka.
E, hangisini diyorsun?
Aç. Hepsi katman amına koyayım. Yemin ediyorum.
Aşkım güzel bir şarkı aç. Dinleyelim.
Eriğin dalı diyor. Oğlum bizim çok enteresan fan sayfaları var ya. Bu ne aga?
Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoş olur yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım
Baba ne oluyor ya?
Oğlum, oğlum bir gün sikecekler bizi, yemin ediyorum her şeyi troll taşıyacak.
Ne oluyor ya?
yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum cennet.
Yeger o ne? <laughs> Bu ne ama?
Eray daha yakışıklı olmuş lan.
<laughs>
Harbi amına koyayım.
Sınav çok kötüydü usta ya.
Ulan Enes var ya, komik adamsın ha mesela.
İlk dönem zaten okula fazla gidemedim.
Sus lan. Sikerim seni ha.
Gördüğümüzü de zaten yapamadık. Hiçbir şey yok.
<laughs>
Bak kaç yaşında adam bak kaç yaşında. Bak kaç yaşında adam bak. Bak görüyor musun hareketleri?
Bina yazmış ya bir de bina.
Süpermarketten çalsak bir şey.
Sos ve salam. Sos ve salam.
Sosis ve salam.
Kendine müzisyen mizah.
Polis.
Bu ne? Bir dakika, önce birincisini izleyin diyor.
Şarkıya bakalım.
Heh, birinci bu. Hüzünlü bir aşk hikayesi.
İzle bakayım neymiş.
Hüzünlü bir aşk hikayesi, kalbi olan izlemesin.
Hadi bakalım.
O Eray var ya.
İki yaş bak.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi link.
İkincisi bu.
Bak ya.
Şarkıya bak amına.
Fark ettin mi?
Hı. Neden böyle oldu?
Ben de bilmiyorum. Bugün nasılım?
Hoş kadına yakıştırıyorsun.
Değil mi?
Sen?
Sen her zaman öylesin.
Teşekkür ederim. Ev içinde daha çok oldu.
Evet ya gel.
<laughs> Bugünden sonra olmadı hiçbir şey.
Eray sen o gün bir şey diyeceğim. Eray sen o gün odaya gelip niye ben kanka bir kötü hissettim ya dedin?
Kanka ateşim bile çıktı amına koyayım.
Ananı avradını sikeyim ya.
<laughs> Kemal bu odaya gelip ben kötü...
Hatırladım hatırladım hatırladım.
Bak Kemal bu odaya gelip ben kötü hissediyorum, ateşleniyorum, bir fena oldum şurası diyor amına koyayım.
Ne oldu Eray diyoruz.
En yakın anım.
Sen tuvalete girip niye yarım saat çıkmadın lan?
Gerizekalı duş alıyordum amına koyayım.
Ne oldu Eray diyoruz, kız dokundu diyor. Biz de dedik ne oluyor amına koyayım. Sonra açtık klibi izledik, şöyle yanağına dokunuyor yani sen yavaşça, anlamadım ki.
Lan mal benim için çok önemli.
Şu efsane ya, bunu var ya. otuz bir değil mi o? Bu değil lan, bu değil. Sen ne yaptın lan orada?
Ne olmuş lan? Aa ben otuz bir mi yine?
Oha oha oha.
otuz bir, otuz bir, otuz bir.
Arada oluyor.
Sen de o hala sen bu şey zannettim. Emre hani Emre bir şey diyor da sen komik değildin.
Tamam kanka komiklik kaçtı.
Orospu çocuğu. Oradaki aynı, aynı bundan işte.
Yok.
Aynı bundan da. Bu ne?
<laughs> Ben niye ayağı kokladım amına koyayım?
Oğlum götün kasem gözükmüyor değil mi lan?
Lan Jirox'un ağlaması var, açsana Kemal'im ya.
Ya yine ben ağlıyorum.
Kanka buraya çal.
Ananı sikeyim, her sayfada var ya.
Rüzgar okşar.
<laughs>
Yarim yarim.
Seviyor musun beni? Ha? İşte. Hep görüldü falan atıyorsun bana şapşik. Oğlum gaming oynuyordum, müsait değildim.
Öyle mi?
Ya dur lan, kafa karıştırma şimdi.
<laughs> Dosya.
Bu çok iyi vardı o. Onu açman lazım kızlarla olan.
Tam biz amına koyayım, tam. Tam biz yemin ediyorum.
Yeminim var, ah yeminim var. Benim sevdam sarana kadar değil, solana kadar değil, sonuna kadar.
<laughs> Bak işte. Dur biraz daha gidelim şöyle.
Ağzına verdim bir anda Kemal. Ağzına verdim.
Lan yapma oğlum. Bu da çok doğru. Kemal'in yayını izleyin beni.
Zaka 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 zaka.
Aga be, ne diyorsun? Oğlum ben küçükken var ya karizma adammışım ha aslında. Saçı sakalı kessek ha. Baby face.
Kemal genele baksana bir.
Biz ya. Neye bakayım?
Aa dur yanlış yere attım.
Senin burnun büyümüş abi niye?
Ya senin amına koyayım ben ya.
Attım bak.
Ne Enes?
Senin burnun büyümüş, büyümüş bir.
Yarrak. Bak. <laughs> Bak işte. Kemal donate okuyor Eray.
Amına kodumun ağzımı yardım ya.
Ben gülersem çarpılır mıyım? Çok arada kaldım.
Baba ben gülmüyorum bu arada.
<clears throat> Ben de gülmüyorum.
Bence de komik değil.
<clears throat>
Bak en iyisi geliyor bu arada. Bak en iyisi geldi. Attım.
Gülme amına kodum gülme. <clears throat>
Şuradan kapattım. Ağladım orospu çocuğu Eray.
<laughs> Bak bak ne attım sana bak.
<laughs> Ağladım şu an, ağladım. Oğlum niye böyle video atıyorsun benim yayınımda ya?
Oğlum ben yapmıyorum ki video. Deliler yapıyor. Bak attım sana en son.
Krize girdim. Koptum amına koyayım. Of, vallahi ağladım ya <laughs> gülmekten. Oğlum kendimi tuttum diye gözlerim <laughs> yaşardı. Ananı sikeyim.
<laughs> Ya senin amına koyayım ben harbiden ya.
<laughs> Salak. Oh, tamam sakin.
Attım diğerinde.
Oğlum düzgün şeyler açıyor yayında bak.
Lan valla düzgün düzgün.
İnsanlar...
Bak şimdi düzgüne bak amına koyayım.
Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun, ben dur derim. İyi. Dur. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun, ben dur derim. İyi. Dur. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim?
<laughs> Oğlum çıldıracağım.
Yürüyor korkmuyorum.
Kanka. Bak daha devam.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Bu komik değildi. Bu, <laughs> bu değildi. Bu hoş olmadı.
O kanka attım.
<laughs>
Oh. Bir daha bir daha bir daha.
Dur senin etiketlerde miyiz şu an? <laughs> Heh.
Daha bitmemiş bile. Geldi yine bak.
Şorta bak.
Oh, ölüyorum.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim ya.
Hayalimdeki bak.
Bir bakmışsın yıllar geçmiş çoktan, gönül medet olmuş ondan bundan. Ne kin tutar kalbim.
Kanka konumu gördün mü? Bostancı orospu durağı diye bir yer var amına koyayım.
Bir bak.
Konum niye Bostancı orospu durağı?
<laughs>
Bu en güzeli.
Her gol attığında ben seviyorum bunu Kemal.
Amına koyayım bu ne ya?
Tiplere bak. Kitle kavga ne?
Neredesin lan? Tamam,
Ne bu? Ne bu Esa? Ne bu? Neymiş bu? He.
Gözükmüyor, gözükmüyor. Kameraman Özgü
geldi, geldi, dur, dur, geldi geldi. Ne bu? Ne bu?
Bak işte.
Açıyoruz bakalım. Bakalım açıyoruz. Bir dakika dur bakalım.
Bu yediğim mi lan? Bundan yiyorum ya.
Yiyorsun.
Bunun içinden bir kraker çıktı. Aman da baba mı yiyecek krakerleri? Aman da baba mı yiyor krakerleri?
Kemal bir anda kendin ye. Kemal, bir anda, kendin ye.
Kemal bir anda köpek şaşırsın.
Bak şimdi. Ne oldu?
Lan oğlum krakeri, krakeri niye yedin? Krakeri niye yedin?
Baba yedi. Baba yedi, sana vermedi baba. Vermedi baba sana.
Bir dakika bir dakika böyle bir tane bir şey açacağım size, dur. Dur dur bundan bir tane dün. <laughs> Neredeydi Ago?
Olmadı kanka.
Kanka olmadı o harbiden.
Dararara. Neredeydi oğlum, ben nereye attım ya? Erik Dalı'na atmadım mı? Heh bu bu.
Olmuyor.
<laughs> Buldum buldum.
Çok sıcak kızlar.
Ferahlamaya hazır mısınız kızlar? Süt ve meyve lezzetiyle yenilenen Algida Twister ferahlatır seni.
Twister. Twister.
Çok sıcak kızlar.
Ay ay.
Sayfanın, sayfanın adı niye Künefe Eray amına koyayım?
Oho, ne zaman geçeceğiz ya?
Bu çok iyi.
Ya amına sikeyim ya.
iki bin on dokuz abone buluşması.
Lan be. En aşağıdakini açsana. Baya kolay bu arada. Gerçekten baya kolay.
Orospu çocuğu bunu nasıl bulamıyor?
Kaç Kemal cevap?
on yedi. Bu ne oğlum?
Bunu yayın başlığı yapalım mı Kemal? Bu arada bir şey diyeceğim. Sen benim yayın başlığı ekranını gördün mü?
Ya bakayım.
Dur bak atıyorum.
Yok lan attın Eray.
<laughs> White burada.
Dur. Al şunu. At, attım bak Kemal.
Ya attın diyorum amına kolum sala.
Yo atmadım. Dün ben yoktum oğlum, var mısınız?
Attın bunu amına koyayım.
Bunu at. Ben ondan sonra niye sponsorluk alamıyorum amına koyayım?
Aa, bu, Ama bu cümleyi de Kemal söyledi sana.
Aynen bunu böyle konuşmuştuk Eray. Sen unutuyorsun
Harbi mi lan? Ben unuttum ama.
Eray,
Yayına gelmeyen
Kemal o zaman vakti geldi mi?
Böyle bir şey hiç duymadım hayatımda.
Malatyalı Allah'ına kurban olsun.
Ben böyle bir şey
Kesin lan yaraklar.
Kemal o zaman bir Efe Uygaç Selin Kitlere ayar veriyor izlemez miyiz?
Selin on numara çar. Yo daha onun zamanı var. Oha lan Eray lan iki yüz elli dokuz lira diyor.
Oha lan oha lan.
Oha amına koyayım harbiden.
Ya bu efsaneydi orospu çocuklar ya.
Orospu.
Niye sövdün amına koyayım?
Lan harbi niye sövdün?
Oğlum
Drox gökten girmişler bize kanka.
Şunu siz orospu çocuk bunu ilk telefonu aldığımda yapmıştınız hatırlıyor musun?
Elinize var ya bir daha telefon verin.
Benim oturuşum.
Allah aşkına şuna bak bak.
Baba ben ne kiloluymuşum? Ben nasıl kilo vermişim? Nasıl kilo vermişim ya?
Elinize
Var ya bir daha telefon.
Kaç kiloydun ki oğlum burada?
yüz yirmi beş.
Ya burada niye tavuk götüne benziyorsun amına
Şimdi kaçsın?
yüz on, yüz on üç mü yüz on dört mü öyle bir şeyim.
koyayım?
on kilo böyle fark ettiriyor mu lan?
Sen ne diyorsun oğlum?
Burada baksana memcük. Sen bence kal- kaliteli giyinmeye başladın, ondan belli olmuyor kilon.
Yok lan, bu arada aynı tişört var, geçen giydim ben. Bir baktım yine aynı amına koyayım, hiçbir fark yok.
Harbi mi? Baksana burada ince tişörtle memcük uçların gözüküyor mesela.
Kanka hayır, orada ben ne giysem memcük uçlarım gözüküyordu eskiden, hatırla.
<laughs> Doğru diyor. O zaman zamanı geldi. Ne o?
Yarrağa bak, sanki o tişört kaliteli değil, amına soktum.
<laughs> Ya dur. Ne bileyim oğlum.
E,
Bu ne?